Draxius kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. <laughs> Bugün sizlerle Allah senin belanı versin, bir sus be.
<laughs>
Ee, normalde zorlayıcı modda hayatta kalmanın bölüm... Ya oğlum bir sus! Çıldırtma insanı. İkinci bölümünü çekecektik ama çekemedik. Bir ton aksilikler oldu. Biz yeni bir harita açmak zorunda kaldık. Bu arada bir yandan başlayalım oyuna. Lan oğlum köyün dibindeyiz oğlum. Yürü yürü. Ben bir yandan konuşacağım. Birazcık buraları... Ya oğlum Enes bokunu çıkarma, tamam. Bokunu çıkarma bazı şeylerin.
Oo, o ne lan?
Güldük eğlendik, tamam.
Oğlum yatakları çök çök. Çök Esma çök.
Aksilikler oldu. Nasıl aksilikler oldu? Dün e, bizim normalde oynadığımız sürüm bir nokta on sekiz nokta iki idi. Ne çıktı lan sandıktan? Çiçek bırakmış ama bıraka bıraka. İki tane yatak aldım.
Ekmek falan çıktı ya. Ben de bir tane aldım. Yeterli bir tane.
Meşaleleri topluyorum. Töplüyorum. Ya bir on sekiz iki idi. Açılmadı oyun. Kurmaya çalıştık. Bir sildim, yükledim. Java'yı güncelledim. Ek-, e, ekran kartım normalde günceldi. Bir daha yükledim. Yükledim, yaptım, ettim. Sonuç hiçbir şey olmadı. Olmadı. Sonrasında bir on altı buçuğa geçme kararı aldık. Dedik ki hadi tamam sıfırdan başlayalım. Sıfırdan başladık. Bir saat video çektik. Sonrasında ben tabii akşam geç saat olunca e, sabah da işe gidiyoruz haliyle. E, editini yapamadım. Dedim ki eve gelince yaparım. Sıkıntı yok yani. Kaçmıyor. Gelir gelmez bir oturdum. Edit programına bir attım. Bir de ne göreyim? Elmaslar mı? Elmas mı buldun lan?
Evet.
Sen ciddi misin ya?
Oh! Evet, ölüyordum oğlum az daha.
Ben niye hiçbir şey bulamıyorum? Bomboş dolaşıyorum. Neyse ben de saman alayım. Ekmek yaparız.
Hem de iki tane elmas kardeşim.
<laughs> Bir de ne göreyim? Videoda sesim yok.
Ananı.
Evet yok. Sesim yok yani.
Ananı avradını. Abi.
Neden yok? Çünkü ondan önceki akşamda ayarlarla uğraşıyorduk. Oğlum adam bir de kas takmış ya. Ya sen nasıl bir hainsin, her şeyi kendine topluyorsun lan?
Kardeşim hain bir göbek adım.
Buraya girip aldın herhalde.
Hı hı.
Bu ne? Onarım ve büyü kaldırma. Alalım. Elle kırsam gelir mi bu?
Gelmez.
Ciddi misin?
Evet.
Oha, buradan bir yere iniş var. <clears throat> Yani kısacası o kadar uğraşların sonunda zorlayıcı mod ikiden devam ediyoruz ama edemiyoruz bir yandan. Yeni bir yer, yeni bir başlangıç. Bütün kasaları toplamış. Ya oğlum ne topladım bu kadar? Ben bomboş kaldım ya. Bu ne?
Ah sana sana şunu yapayım ah.
Aga peki neden bunu harcadık şu an buna?
Ne bileyim canım istedi.
Anladım hocam.
Bende de demir kılıç var.
Yani sonuç bu. Buradayız. Hızlı bir başlangıç yapacağız.
Orayı niye almadın lan?
Uğraşmayacağız. <clears throat> Ya direkt odun kesmeye girip hemen bir yere kurulup hızlıca bir şeyler yapacağız. Çünkü artık çok yoruldum. Alt üstü Minecraft ya. Bir insan Minecraft'ta bu kadar eziyet çekebilir mi? Alt üstü bir bölüm daha atacaktık ya. Bir bölüm. Bir. Ya ben ne dedim? Bak Minecraft Dungeon'da o kadar sayaç koydum. on yedi kez çok güzel demişim. Minecraft Dungeon daha güzel. Hatta belki bu oyundan sonra, yani Minecraft'tan sonra bir sonraki bölüm Minecraft Dungeon'ın devamı olabilir. Belki de Enes'te olabilir. Tek de olabilir, Enes'te de olabilir. Belli değil o şu an. Karar vermedim. Enes, bu köyde bir şey kalmamış.
Efendim?
Her şeyi toplamışsın.
Çok esma çok daha vardır oğlum.
Nerede var oğlum? Hiçbir şey yok. Kapıları açık bırakıyorum bilerek. Değil. Bütün evler bomboş oğlum. Olanları zaten sen toplamışsın.
Yani mantıklı o ya.
Oyunun daha başında e, şey nedir o? Diamond kılıcımız var ama.
<laughs> Demir götürüyoruz.
Bölüm başlangıcı dediğim böyle olur.
beş tane demirim var.
Yani vesaire vesaire derken buradayız sonuç olarak. Enes bir şeyler yapalım. Artık evleri mi keseceğiz, çökeceğiz ama ne yapacağız bilmiyorum.
Yapalım kardeşim.
Buraya girmişsindir sen. Burada bir şey yok ki. Bu ne? Alet geliştir. Bunu elle kırınca gelmiyor değil mi?
Ne?
Alet geliştir diye bir şey var burada.
Nerede lan o?
Kırayım mı elle?
Çık bakayım dışarı. Burada mısın? Ha evet gördüm. Aa bunu al oğlum. Bunu. Ha.
Tamam.
O güzel bir şey, onu kullanacağız ileride.
Yani güzel bir başlangıç oldu. İyi yanından bakmak lazım. Golemi kestin mi?
Evet.
Anladım. Tamam. Evlerimi söküyorsun. Ne yapıyorsun oğlum?
Ha önemlileri alıyorum işte. Çöküyorum.
Halı da alalım lan. Lazım olur.
Oğlum ben bilgisayarı şey iki bin altı yüz altmış altı gücünde çalıştırmaya çalışıyordum R A M'leri.
Hı hı.
C P U yetersizden dolayı bilgisayar açılmıyordu.
Minecraft hoş geldiniz.
Şey C P U demişim, P C U pardon.
Anladım ben, anladım. Oğlum Enes tam da bu köyün yanına koca bir ev yapmadık ama ben sahil kenarı istiyorum birader ya.
Sahil kenarı moruk, geliyorum bir saniye kaskımla.
Şimdi Enes.
Oğlum oradaki evlere bakmadık değil mi? Tepede evler var, gördün mü?
Oha bakmadık lan oraya. Şu e- bari sen domuzları kes. İkimiz de aynı şeyi yapmayalım.
Benim de aklıma geçiyordu.
Bakayım. Bir tane panto don buldum. Deri don.
Oh afiyet olsun. Koyun keselim. Güzel et.
Et yok et.
Nimet kardeşim nimet. Ekmek yiyeyim bari, ekmek arası. Oh.
Oğlum ha ben de yapabiliyorum gerçi de şey lazım. Nedir o? Çalışma masası.
Saman balyası topladın mı sen hiç?
Ne?
Saman balyası topladın mı?
Topladım.
Ben hiç görmedim lan.
Şu an otuz altı adet buğdayımız var.
Oha.
Şimdi şey diyeceğim. Ben açlıktan ölüyorum. Bu birincisi. İkincisi artık şu köyden çıkalım. Gözünü seveyim. Gel bak bu tarafta huşlar var.
Ee, agam sen git ben geleceğim.
Bok geleceksin, kaybolacaksın amına.
Yok yok geleceğim geleceğim.
Bir tane çalışma masası yapalım. Yarım saattir yapmıyoruz.
Ben şu an kurbanlık kesiyorum biliyor musun?
Kurbanlık koyun mu?
Aynen öyle.
Yüzümde maske var. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Şu an sadece bizim ikimizin gülmesi de ayrı bir psikopatlık seviyesi tabii.
Ya, ya çünkü o bizim aramıza geçen bir şey.
Aynen öyle. <laughs> Oğlum ben oyunu unutmuşum. Daha dün oynadım ya. O kadar mesaimiz var. Ayıp değil mi? Peki ben çalışma masası yaptıktan sonra niye ekmek yapıp karnımı doyurmadım? Neyse.
Bilmem.
Şöyle birazcık taş kasayım. Enes direkt hızlı hızlı koşuyoruz. Güzel bir yer buluyoruz.
Agam burası güzel bu arada.
Aga güzel de köyün dibi istemiyorum ya.
Köyün dibi değil zaten aga.
Neresi oğlum? Nereye güzel diyorum.
Köye gel.
Al işte.
Köyün dibi değil sadece köye gel.
Burada huş da var bu arada. Bir de çıkabilirsem hoplayamıyorum. Artık yatağımız var, en azından uyuyabileceğiz.
Of.
Bekle kanka. Önce yemek. Geleceğim şimdi.
Sen aga gel de.
Bak ne tarafa doğru baksın ev.
Onu hallederiz oğlum.
Buraya daha doğru mu baksın?
Dur. Önce ağaçları kıralım.
Bende var aga biraz ağaç.
Ha.
Köşelerini meşe odunundan yapalım. Al bak köşeleri sana attım. Bende gerçi on altı tane huş tahta varmış. Bir altmış dörtlük yaptı o da tam.
Kırarız ya, o sorun değil.
Şey sorun değil de buraya mı baksa lan?
Kırarız. Benim aklımda şey vardı ya. Gel bak.
Diğer tarafa mı baksın? Nereye gidiyorsun oğlum? Yataklar burada neyse.
Dur yatakları alalım.
Bende bir tane var, istiyorsan birini al yeter. Mesela bak burası balık tutma alanı falan hani. Tam böyle baksana evin bahçeleri gibi kanka buralar. Hani git de git.
Aa mükemmel bir yer.
Aha köpek. Lan köpke.
Küçük.
Oğlum birinci bölümün sonunda da köpeğe vurdurtuyorum bana zorla.
<laughs> Bak burası güzel bence.
Oo. Ladinler başladı.
Bak orası güzel de bence ne yapalım biliyor musun Talha? Şu adayı düzleyelim.
Uğraştırma beni.
Yok lan lan sadece şuraya lan şuraya. Sadece şuraya düzleyeceğiz. Üstüne ev yapacağız. Sonra sağa sola köprü çekeceğiz.
Aga öbür taraf daha güzel değil miydi ya?
Bakın böyle daha güzel. Güven bana.
O zaman zemin tam olarak bu olsun.
Oğlum ya niye uğraşıyoruz şu an?
Olsun oğlum olsun, uğraşmak güzeldir. Minecraft oynuyoruz oğlum zaten. Uğraşmadan bir şey yapamayız.
O zaman evin ne tarafa bakacağını belirlemek lazım. Buraya mı baksa, oraya mı baksa ya da direkt dağın üstüne mi baksa?
Evin
Bence şuraya bakmak daha mantıklı. Ne diyorsun?
benim de benim de aklıma geçiyordu.
Yani cam şöyle olacak ki öyle dursun. Ya da buradan camları yapacağız. Ön kısmı burası olacak. Ya sonradan zaten dört taraftan kapı yaparız.
Ha, bir de şey eve havada kalsın.
Orası ayrı konu.
Aynen. Bir de ev havada kalsın. Mesela nasıl biliyor musun? Zemini şuradan ver. Dur mesela. Şöyle ver.
Niye?
Bunu daha düz bir şey yap. Ya daha güzel durur. Sen beni dinle.
Tamam hadi öyle yapalım. Kaça kaç yapıyoruz? Dur be- belirle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz mu?
Şurası.
on bir mi?
Burası mı?
on bir olur orası. Orası on bir.
Okey.
Böylemesine on bir, böylemesine kaç oluyor?
sekiz, dokuz. Böyle dokuz oluyor.
Tamam. dokuza on bir. Güzel.
Sen hallet.
Ben zemin yapıyorum o zaman.
Yap yap.
Evet, şu an bayağı bir evin aşamasını bitirdik. Büyük ihtimalle buraları hızlandırmış şekilde gördünüz. Yani çok da emin olmamakla birlikte. Ee, evin üstünü klasik, ben çok hoşuma gidiyor yaprak olması. Mesela böyle güneşin arasından çok güzel gözüktüğü için sade bir tasarım. Ve hani katlar da güzel gözüküyor. Ve hani aşağı baktığımızda şimdi şöyle bir şey var. Biz burayı iki veya üç katlı, belki de dört katlı, bilemiyorum. Belki kule gibi çıkarız burayı, belli olmaz gittikçe böyle. E ne olacak? Üçüncü kattasın, hop ikinci katta ne var görüyorsun. İkinci katta ne var? Ay, ikinci kata iniyorsun. Birinci katta ne var görüyorsun. Bunları görmek benim hoşuma gidiyor. Ve bence güzel duruyor. Bence tabii. Herkesin fikri cinsi ayrı. Şuradan iki tane aldım. Üç tane bıraktım. Şuradan da tık tık tık. O yüzden yaprak kesmeye. Yaprak kesmeye değil bu arada. Yaprak toplamaya.
Git kes kardeşim. Aslında teknik olarak yaprak yapıyorsun.
Birazcık gerekecek. Birazcık uğraştırıyor ama bence değiyor. Görünüme değiyor yani. Şimdi peki biz bunların yapraklarını kırdıktan sonra bunu alttan kesmemiz gerekiyor.
Sonra
Hay Allah kahretsin.
neymiş lan o?
Tamam. O zaman devam. Lan nereye düştüm ben?
Şurayı, şurayı şöyle yapayım.
Ha. Tamam. Burası da tamam. Özellikle huş odunu kırıyorum. Çünkü evin genel teması huş ve huş yaprağı daha güzel durur. Farklı yapraklar da koyduğum oluyor da bok gibi duruyor öyle durumda. Harbiden bok gibi duruyor. Ona bir şey diyemem. Ama normalde uyumlu yapraklar güzel duruyor. Bakayım ne kadar oldu? bir altmış dört, bir kırklık. Güzel. Yeter. Şunları da alabiliyor muyum ya? Takıntı oldu şu an. Tamam. Çok güzel. Çok güzel.
Evet, küre, aynen, aynen kardeşim. Kürekle git şey kır. Odun kır. Aynen kardeşim. Aras kaç. Aras. Kaçko. Aynen.
<laughs> Aras kaçakçı kardeşim, aç kapıyı. Oha, ne yaptın lan?
Öyle. Ama
Onunu. Oğlum bu ne? Tahta koymuşsun her yere.
yok lan, sadece o kısım. Merdivenin olduğu kısım tahta.
Niye? Bok gibi oldu oğlum şimdi.
Kanka çit, çit birleşmiyor biliyor musun kuşla?
Bu,
O da benim sinirimi bozdu.
bu ne şimdi? Oğlum bütün planım gitti şu an. Şu an bütün hayallerim yıkıldı. O kadar anlattım. Güzel duruyor, ediyor. Bak senin yüzünden bir tane de çöpe gitti. Yanlış koydum.
Şimdi Yeter bu kadar meşale.
Güzel yetti. Ama çok kötü duruyor ya. Buradan da mı indi?
Diğer türlü daha kötü duruyor çünkü kitle birleşmiyor aga.
Şu köşeleri o zaman şöyle yapacağız. Şöyle.
Aa diyeceğim dur lan. Dur dur tamam tamam dur. Ben başta farklı bir şey yapmışım. Dur şunları kırayım tekrar koy.
Birleşmesine gerek kalmadı değil mi?
Aynen. Çünkü bak diğer türlü mesela hani onu koydun ya bak.
Hı hı.
Böyle oluyor gördün mü?
Ha, tamam kır.
Ama artık böyle yapmayacağım için.
<laughs> Bok böceği gibi düştü.
Şimdi bir ayarladık.
Kafamız zor mu geçiyor lan? Ha, arada çarpıyor. Neyse ya, kalsın böyle. Al işte. Al işte.
Yok kafamı çarpmasını istemiyorum. Allah Allah.
Tamam. Güzel oldu, güzel. Böyle iyi. Böyle çok güzel oldu. Evet.
Yaparım kardeşim Atasporu.
Şöyle bir videoyu kontrol ettim. Gidiyor mu? Normal, artık yoruldum çünkü. Aynı videoları çekmiyoruz da. Çünkü hep yeniden başlamak zorunda kalıyoruz. O ne lan? Ay. Ne yapıyorsun? Ha.
Öyle mi yapıyorum?
Amaç ne? <laughs> Falan diye. Şu yatağı duvar dibine almış, tamam. Ben bu arada yatağımı üst kata çıkaracağım ve duvara başlıyorum.
Çıkar abi.
Seninkini de alayım. Ya da kalsın orada.
Başta. Ya tamam kalsın dedi kırdı bıraktı ya.
<laughs>
Vizyonsuz herif.
Yaparım bilirsin.
Evet bilirim.
Şimdi etrafta canavar doğarsa. Bakayım şöyle. Oo, her yerde iskelet var, örümcek var. Yat kanka, gel gel.
Uyuyalım.
Bitirdim zaten. Karı koca gibi <laughs> yan yana koyacağım yatakları.
Dur bekle.
Oğlum yürü git ya.
Tamam sana geldi ya.
Bana ne? Ya kalk lan. <laughs> Kalk lan.
Ne oğlum?
<laughs> Tamam.
Oğlum öyle bir zamanlamada sağ tıkladım ki. Sanki seni yatağından ben kaldırıyormuş gibi hissettim.
<laughs> Evet evet öyle oldu biraz.
Neyse dur sen onu hallet.
Benim duvarlar tamam. İskelet niye yanmıyor? Ha, şimdi yanmaya başladı. Örümcek düş. Korktun mu? Ha? Ben savaşmaya başladım. Oğlum ölüyorum. Ha tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Yok yok sen gençsin genç.
Ha. Ay sokayım ya.
Ne oldu lan?
Ya kemikle köpek eğitecektim. Gittim bone meal yaptım.
Aga.
Ağlıyorum. Aha creeper var. Gel buraya lan.
Patlat kardeşim.
Buf. Oha buf. Kardeşim buf. Gerçek Minecraftçılar böyle söyler.
Ha, ben Nine Craft'çıyım pardon, ben Nine değil.
Tabii sen Minecraftçısın.
Aynen.
Evin duvarları bitti de köşelerini sen yapacaksın kanka. Şu an çok komik duruyor dışarıdan. <laughs>
Yaparım bir saniye. Şu altı.
Evet şu an hala hazırda böyle bir şey oldu.
Tamamdır. Sen benim içine girdin mi?
Girdim girdim gel.
Şurayı gördün mü?
Ha gördüm güzel o. Ama şu ne?
Toprak o gider ya, silinir o. Aga burayı yapmak için ufak bir bedel. <laughs>
Alttan kırıp alaydın.
İşte. İşler kesat biliyor musun buralar?
Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim artık. Bu bölümlük bu kadar olsun.
Hoş geldin.
Ee, bir sonraki bölümlerde artık zaten umarım sorun çıkmazsa <laughs> artık serverda yok, bilgisayarda yok, Minecraft'ta falan. Bu bölümden, bu evden devam edeceğiz. Şu anlık böyle oldu. Güzel bir şey oldu. Büyük ihtimalle bir sonraki bölümlerde ufak ufak madene inmeye başlarız. Çünkü evin hani temelini bayağı attık zaten. Bu temel şu anlık bize yeter. E, tavandan da kimse giremeyeceğine göre artık dört duvarımız var zaten. Ufak tefek de bir tasarım yaptık. Zaten gitgide bu belki ev büyür. Belli olmaz. Ya da kule şeklinde olur. Ne yaptım lan?
Abi ne yaptın oğlum sen?
Bilmiyorum, heyecanlandım. Neyse, e, daha fazla Minecraft zorlayıcı ha- modda hayatta kalma gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Daha yeni bir kanalım. Büyümeye çalışıyoruz. Anca sizle beraber, beraber, beraber bir şekilde olacak bunlar. Ee, daha fazlası için dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay de lan.
Bay bay.
<laughs> Ya sıfatı.